Saldırı ve sızma girişimlerinde başarılı olamayan terör örgütü her yolu deniyor. Bomba koydukları araca sistem kuruyorlar. Anlık görüntü, ses ve konum takibi yapıyorlar. Telefon düzeneğiyle bombayı patlatıyorlar. Terör örgütünün hain yöntemlerinden biri daha deşifre edildi. Barış Pınarı bölgesindeki kontroller sırasında bomba düzenekli bir motosiklet bulundu. Ekipler selenin altında ve yakıt tankında el yapımı patlayıcı ve telefon düzeneği ele geçirdi. Motosikletin farına gizlenmiş bir telefon daha bulundu. Bilişim uzmanlarının incelemesinde telefona indirilmiş mobil uygulama fark edildi. Uygulama sayesinde bombalı aracın bulunduğu yerden anlık görüntü, ses ve konum bilgisinin kesintisiz alındığı tespit edildi.
بس بعدوا لغاد عنا الطلق بعدوهم.
Örgüt yöneticilerinin bombalı araçta sürücünün dahi bilmediği bir yere sistemi yerleştirdikleri, istedikleri noktadaysa patlattıkları saptandı. Örgütün hain taktiği 10 Aralık 2020 tarihinde Rasulayn'da Jandarma Yüzbaşı Yasin Kurt'la Jandarma Uzman Çavuş Oğuzhan Anar'ın şehit edilmesinde de kullandığına dair izler bulundu. Şehit yüzbaşının araçtan indiğini gördükleri anda eylemi gerçekleştirdikleri değerlendiriliyor.